Eşek.
Yaslanmıştı. Evet, onu ben götürüyorum salona. Video salonunda da seviyor.
Çok tatlı ya. Ama nasıl var ya, boğazım kilitlendi. Acayip alerji yaptı bana. Hayret, kara kediler yapmazdı böyle bir şey. Karamel var ya, üç renkli karameller. <laughs> Onlar ara ara şey yapıyordu beni, hapşırtıyordu ama bizim kara kız hepsinden fena çıktı ya. Geldi ağzımı gözümü yaladı eşek. Leş gibi kokuyor ağzı. Eee. Direkt ayran içireceğiz sana. Allah'ım nefes alamadım. Ay nasıldı? <laughs> Kız. Senin kanında tüyünde ne var bakayım, bana alerji yaptı zille. Ama şeyde sadece. Boğaz bölgesinde ve yüzümde yani. Sevince bir şey olmuyor. Onun patileriyle benim ellerim bir araya geldiğinde bir şey olmuyor. Maymun. Bak bak bak. Bak kim kazanacak acaba? Galibiyet kimin? <laughs> Kim geldi oraya? Işık. Ya karameldir ya ışıktır. Pis, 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 pis. Karamel. Gel. Gel ışık. Hepsi orada. Işık, Naz, arkada karamel. En arkada karamel. Oğlum. Bak sen dolaba girdin ama ayıyı o aldı, görüyorsun değil mi? Oyuncak onun. Heh, yokladı gitti, tamam. Asayiş Berkemal. Naza bak. Allah'ım ya Rabbim. Hepsi bir cins bunların. <laughs>